Arkadaşlar Oto Start kanalından herkese merhaba. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu hafta Astra'nın sevilen kasasıyla, J kasasıyla beraberiz. Hatta buna uzman çavuş kasası da diyebiliriz. Ne hikmetse TSK mensuplarının ilk araç tercihi olarak genelde bu araba oluyor. Astra J oluyor. Şimdi sizlere güzel bir inceleme yapacağız. Hatta araç sahibini de kanala konuk alacağım. Aracın kronik problemlerini, kendi yaşadığı sıkıntılar varsa veya iyi yanlarını, aracı niye tercih etti, bunları konuşacağız. Bu arada aracımız 1.4 litrelik turbo benzinli motora sahip arkadaşlar. Hiç LPG takılmamış. Yakıt tüketimlerine de değineceğiz. Bu arabanın biliyorsunuz 1.6 litrelik atmosferik motoru var. LPG'li olarak kullanılıyor. 1.6 dizelleri var, 1.3 dizelleri var. Diğer motor seçeneklerini de şöyle biraz bahsedeceğiz sizlere. Ve 1.6 dizelle ufak bir drag yarışı yapacağız. Bir 0-100 kalkış yapacağız. Onu da videonun içerisine, videonun sonuna doğru ekleyeceğim arkadaşlar. Yani dolu dolu güzel bir video hazırlıyoruz sizlere. Hazırsanız şöyle gelin bir ufaktan bir tasarımına göz gezdirelim. Daha sonra içine geçelim. Araç sahibini kanala konuk alıp videomuza hız kazandıralım. Şimdi arkadaşlar şunu söyleyeyim. Normalde ilk olarak Astra J 2009 yıllarında tanıtılmıştı. Avrupa'da tanıtılmıştı. Bize bir 6 ay, 1 yıl kadar daha sonra geldi. Ve ilk çıktığında çok sevilmişti. Benim de bir Astra J'm olmuştu hatta. Bu aracın çok farklı donanım seçeneği var. Makyajlı ile makyajsız arasında da isimleri değişiyor hatta. Test aracımız Edition Plus donanıma sahip. Bir alt versiyonu Edition donanımı var. Onda kapak jantlar geliyor. Sis farı vesaire olmuyor. Bu araçta bunları artı olarak sayabiliriz. Makyajlı ile makyajsız arasında da şu ön panjurda bir ufak farklılıklar var. Onun daha kalın bir panjuru var. Onun dışında öyle çok ciddi bir farkı yok. Hele arka tasarımda makyajlı makyajsız arasında hiçbir fark yok diyebilirim. Lastiklerimiz bu arada 215 50 17 inç ebatında. Lastik ölçüsü ara ölçü. Buna yazlık kışlık lastik bulursanız biraz zorlanabilirsiniz. Diğerlerine göre bir tık daha pahalı lastikler almak zorunda kalabilirsiniz. Bu arada test aracımız da 2020 model arkadaşlar. Onu da belirtmiş olalım. Şöyle etrafını gezdikten sonra bir bagajını kaldırayım. Bagajını kaldıracağım ama bagaj kapağından açamıyorsunuz. Ya içerideki tuşa basacaksınız ya da kumandanın üzerindeki tuşa uzun basacaksınız. Yaylı bir şekilde açılıyor. Aslında fena değil bagaj alanı, gayet güzel. Şöyle duvarlarını göstereyim. Buralarda yumuşak keçeler kaplı. Eşya kancalarımız yer alıyor buralarda. Sağ tarafta bir selemiz var. Tabii araç sahibi otomobilini seviyor arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi her tarafta bakım ürünleri duruyor. Şöyle zeminini de kaldırayım. Yarım boy bir stepnemiz de burada yer alıyor. Bagajını da bir göstermiş olayım. 60'a 40 oranında koltuklarımız yatıyor arkadaşlar. Bir de motor kaputunu kaldıralım. Daha sonra içine geçelim. Evet, süspansiyonlu motor kaputumuz yok. 1.4 litrelik turbo beslemeli motorumuz burada. 1.6 atmosferlerde böyle Ecotec yazısı var. Burada daha sade, kapaklı, güzel bir motor kullanılmış. Genel olarak derli toplu, burayı da merak edenler için göstermiş olayım. Sürücü koltuğunu kendime göre ayarladım. Şöyle kapıyı göstereyim. Bak yukarılar sert malzeme. Burada kapı açma mandalı mı diyelim artık, çubuğu mu diyelim bilmiyorum. Hatta AliExpress'te buraya farklı krom parçalar satılıyor. Bendeki Astra J'yi buraya kadar değiştirmiştim arkadaşlar. Yedek parça anlamında, aksesuar anlamında bol bir araç. Kol dayama çok dar. Şuralarda yumuşak kaplamalar var. Evet, kendimin arkasında bu şekildeyim arkadaşlar. Genelde bu arabayı biraz dar olarak düşünüyorlar ama boyunuz çok uzun değilse yeterli seviyede diyebilirim. Gördüğünüz gibi şöyle bir diz mesafesi var. Burada eşya saklama cepleri mevcut. Buradaki kol dayama orijinalinde yok. Aksesuar olarak dışarıdan temin etmeniz gerekiyor. Şöyle bir de baş mesafesini göstereyim. Bak burada bir 3-4 parmaklık bir baş mesafesi var. Orada da problem yok ama dediğim gibi 1.80'den fazlaysanız, sürücünüz de 1.80'den fazlaysa arkada biraz daha darlık yaşayabilirsiniz. Kendi sınıfında hacmi rakiplerine göre bir tık küçük arkadaşlar. Evet, burada da bir kol dayama yok. Yukarıda bir aydınlatmamız var. İki tane sarı renkli. Üçüncü kişi oturabilir ama koltuğun bak burası biraz daha alçak, çok rahat oturmaz. İki kişi için tasarlanmış, çocuğunuz varsa oturtturabilirsiniz. Onun dışında başka söyleyecek bir şeyim yok. Şimdi sürücü koltuğuna geçiyorum. Araç sahibini kanala davet ediyorum ve size de iyi seyirler diliyorum. 3, 2, 1, yapıştır. Ha şimdi iyi oldu ha. Fena kalktık yalnız. Dikiz aynasından 1.6 dizeli el sallayın.
Şu an hızımız kaç abi? Tam
110, şöyle 120'deyiz. Evet. Onu bayağı tokatladık ha.
Abi normal.
Bir daha deneyelim. Hazır mıyız? 3, 2, 1, yapıştır. Çok iyi. Bak bu sefer daha iyi kalktı o ama gene de benzinin farkı. 100 kilometre. Evet, 120 kilometre. Gayet güzel. Yani 1.6 dizel Astra mı, 1.4 turbo beslemeli Astra mı? Astra 1.4 Astra her türlü dizel arkadaşını, dizel kardeşini tokatlıyor. Böyle de göstermiş olalım. Evet sevgili arkadaşlar, Astra J'mizin şu an sürüşüne çıktık, direksiyona geçtik. Araç sahibi Emre, öncelikle kanala hoş geldin ve aracı getirdiğin için teşekkür ederiz.
Hoş bulduk abi. Ne demek?
Şimdi şununla başlayalım. Biraz böyle kıyaslamalı gideceğiz. Bu arabayı videonun girişinde dedim ya, özellikle bu uzman çavuş kasası diye. Tabii ben uzman çavuş diyorum ama genelde niyeyse hep ben bir yeni memurlarda bir Astra J hani fanatikliği, bir Astra J alayım vesaire onu görüyorum ki Emre de yeni memur. Hani bu arabayı tercih etmendeki sebepler neydi? Böyle bize bir söyler misin? Bir arada kaldığın başka araç var mıydı vesaire?
Arada kaldığım araçlar vardı. Focus, Corolla ile arada kalmıştım. Ama bu araç aldığımda 2020 model, 3 yaşında, işte daha hiç muayeneye falan sokmamıştı. O derece yeni, plastik kokusu üzerinde yeni bir araçtı.
Evet.
Corolla'ya geçtiğimde 2018 bantlarına düşüyordum. 2 sene de araba yaşlanmış oluyordu. 5 yaşına çıkıyordu. Focus'a geçtiğimde 2016-2015 bantlarına düşüyordum. Hatta Honda Civic'lere de baktım. Honda Civic'lere baktığım zaman 2013'ler aynı fiyattaydı.
Civic inanılmaz pahalı ya.
11-12 yaşına gelmiş arabayla bu arabanın fiyatı aynıydı. Ben de dedim ki yani 70-80 binde bir Civic almaktansa 1.6 atmosferik almaktansa 1.4 turbo alayım.
Yeni olsun.
Hem de 20 binde tertemiz araba.
Tabii. Evet, araba iyi. Peki bu kıyaslama yaptığın arabalar arasında böyle hiç sürme fırsatın oldu mu onlarla? Deneme fırsatın?
Corolla sürmüştüm.
Corolla'nın sürüşünü de beğendim ama Astra sürdükten sonra turbo hissini ben daha önce hiç turbolu araba kullanmamıştım. Bunu kullanana kadar.
Hı.
Bu arabayı kullandıktan sonra daha çabuk ısındım ve kararım daha kolay oldu.
Ben de aslında Astra J kullandım. Hatta Astra J'nin bende 1.6 atmosferi vardı. LPG'li, Landrenzo böyle servis falan takıyordu o zamanlar işte. Ben mesela konfor anlamında beğenirdim Astra'yı. Biraz ama böyle yol uğultusu, rüzgar uğultusu 120'den sonra geliyordu bana. Senin böyle düşüncelerin konforla alakalı.
Bir önceki arabam da aynı Opel Vectra'ydı. D segment bir araba olduğu için yol hakkında yani benim için çok bir şey değişmedi. Ses bandında da aynı. Sesler aynı. Bunda da işte izolasyon için kaputta şey var. Onun haricinde gayet iyi. Yani bir sıkıntı yok.
Şimdi mesela 90'la falan gidiyoruz. Çok bir rüzgar sesi yok.
Evet.
Ama yol uğultusu geliyor. Yalnız kış lastiği var arabada.
Evet. Kış lastiği var.
Bir de Petlas'lar var.
Petlas.
Petlas da biraz gürültülü diyebiliriz. Ama fena değil yani. Yol uğultusu biraz var. Onu peşin söyleyeyim.
Var. Bir tık bana diğer arabaya bindiğime göre sert gelmişti. Süspansiyon olarak olsun, iç dizayn olarak olsun, direksiyon olarak olsun.
Evet.
Diğer arabalara oranla bir tık daha sert.
Evet.
Alman, yani bu arabayı aldıktan sonra daha fazla arabalarla tanışma fırsatım oldu. Gerek arkadaşlarımın arabası olsun ya da işte bakıp görme ya da inceleme olsun.
Hı.
Diğer arabalara göre Astra daha hem duruş olarak sert, içi de sert, yani süspansiyon olarak da sert.
Evet. Daha sportif, daha gergin kesinlikle. Yalnız lastiklerin 50 yanaklı.
Evet.
Mesela alt donanımda, Edition'da aslında şöyle, bu arabanın çok farklı donanım seçeneği var. Değil mi?
Aşırı 18 tane ilan sitelerinde var.
Aynen var, farklı farklı ve motora göre de değişiyor.
Evet.
Mesela atmosferik almak istesen Edition Plus full paket oluyor aslında.
Evet. Burada orta paket.
Turbo beslemede full paket daha farklı versiyonlar oluyor. Jantlar değişiyor, ne bileyim buralara ambiyans aydınlatma falan geliyor. Edition Plus'lardaki atmosferikteki bendeki araçta daha kalın yanaklar vardı. 65 yanaklı lastikler vardı. O buna göre tabii daha böyle lastiğin de sönümlemesiyle beraber daha iyi gibiydi ama hakikaten bu araba bir tık daha böyle gergin gibi. Biraz süspansiyonun da sertliğini lastikte incelince daha net hissettiriyor aslında kullanıcısına.
Evet.
Benim bu arabada mesela kullanırken en önemli şikayetim, özellikle eşimin en büyük şikayeti şu A sütunuydu. Yani arabanın önü inanılmaz geniş torpidosu.
Evet.
Hatta şu kameraya torpido çıkmasın diye uğraştık açıya ama olmuyor. Torpido o kadar büyük. Ve torpidonun büyük olmasıyla beraber A sütunu da eğik bir şekilde öne doğru uzanıyor. Bayağı kör nokta var. Kelebek cam var ama bayağı kör nokta var.
Evet.
Özellikle sola dönüşlerde hani sağ gene bir nebze kelebek camı iş yapıyor ama sol tarafta biraz sıkıntı yaratıyor gibi.
Evet. Arabanın önü çok uzun geliyor bana hala. Göğüs çok uzun geliyor ve sol taraf o direkt sol görüş mesafesi çok kısıtlı. Daha kısıtlı.
Çok büyük büyük handikap yani. Tabii tasarımın eski olması evet etkili.
Diğerlerine göre.
Yani nereden baksan bir 15 yıllık tasarım bu araba. İlk işte 2008-2009 gibi tanıtılmıştı. Bize biraz geç geldi. Sedan kasası daha sonra geldi filan. Ama fena değil yani. Fiyat bandında bence de tercih edilebilir. Bana da soranlar olduğunda Astra J'yi öneriyorum özellikle. Tasarım anlamında dikkat çekiyordu trafikte. Şimdi son yıllarda biraz popülaritesi düştü ama gene güzel.
Evet.
Şimdi bu arabada 1.4 turbo beslemeli bir motor var. 4 silindirli değil mi?
Evet.
LPG hiç taktırmadın.
Taktırmadım.
LPG'li versiyonları da var. İnternet sitelerinde var.
Var.
Ama LPG'den böyle sıkıntı yaşayan çok fazla insan duyuyorum.
Evet.
Tamam mı? Özellikle üst devirlerde böyle performanslı kullanırken LPG'nin ışık yakma, arıza yakma, motor ışığı yakma vesaire çok fazla yaşanıyor.
Evet.
1.6 atmosferiği var. 1.6 dizeli var. Bir de 1.3 dizeli var. Sence 1.4 motor nasıl? Senin deneyimlerin?
Ben sıralamaya koyarsak en başa 1.4 turboyu koyarım.
Hı hı.
Çünkü hem performans açısından çok iyi. Kronik açısından da eğer LPG taktırmadıysanız en azlardan bir tanesi diyebilirim. Kronik sıkıntılar açısından. Ama LPG taktıranları ben Astra J grubu var. Oradan takip ettiğimde bakımsız ve iyi bir yerde monte edilmemiş LPG sistemlerinde çok fazla sıkıntı çekenleri görüyorum.
Tabii LPG'de gerçekten problem oluyor. LPG'de en önemli problemi herhalde şey değil mi? Subap erimesi.
Evet. Sonra çelik subapları değişim oluyor.
Aynen. Ya aslında o şöyle diyebiliriz. Hem araba Avrupa üretimi olduğu için Avrupa normlarına göre üretiliyor. İşte benzinli motor hani daha düşük ısıda yandığı için, LPG'ye göre daha düşük ısıda yandığı için motorda aslında erime daha az oluyor. Yıpranma daha az oluyor ama LPG'li kullanırsanız, özellikle üst devirlerde kullanırsanız o yanma odası daha fazla ısınacak. Daha fazla ısındığı için oradaki alaşım ona o kadar dirayet gösteremiyor, dayanamıyor. Yani erimeler aslında o kopmalar, küçük küçük sübaplardaki deformeler, temel sebebi bu. Çelik sübapla düzeltiyorlar.
Evet.
Şu an ortalama çelik sübap maliyetini biliyor musun hiç?
40 bin 45 bin bandında diyebiliyorum.
40 çok ya, 40 çok. Zaten LPG takmak istesem buna bir o kadar da LPG var. Doğru mu?
Doğrudur. LPG fiyatı da yani taktırma Lovata diye bir firmadan takıyorlar.
Tabii.
O da ortalama 23 bin bandında bir fiyat çekmişler bana.
Tabii. Kit de pahalı. Tabii. Aynen. Fiyat tabii değişir.
Yakın tarihte.
Şimdi izleyen belki 3 ay sonra izleyeceksiniz. Fiyatlar euro dolar kuru durmadan değiştiği için ama buna ucuz kit takılmıyor.
Artmış olabilir.
Öyle bir durum var. Yani daha pahalı kit takmanız gerekiyor.
Evet.
Daha kompleks bir yapıda olduğu için.
LPG taktırıp memnun olanlar da var ama işte bu çok bilindik bazı il dışındaki isimlerden gidip taktırma gerekiyor. O da işte benim gitmem gelmem, işte araba zaten buradan İstanbul'da bir firmaya gidip gelmem ortalama 2000 kilometre yakın yol yapacağım.
Tabii yakıtın makıtın
Bu benim 10 bin lira gibi bir masrafım oluyor. Ekstradan 23-24 bin lira oraya vereceğim derken yani bana gereksiz oluyor.
sana gereksiz yani. Evet. Motora tekrar dönelim. 140 beygir gücümüz var. Doğru mu?
Evet, doğrudur.
200 Nm torkumuz var. Bir de tabii 1.6'sıyla şimdi biz karşılaştıracağız dizeliyle. 136 beygir, 320 tork da 10'da var. Güzel aslında, kağıt üzerinde 140 beygir fena sayılmaz. Gayet iyi bir performans sunuyor. Hatta bir 0-100 performansı da tekrar test edeceğiz arkadaşlar. Böyle bir 0-100'ün de tadına size baktırmış oluruz. 6 ileri otomatik şanzımanımız var. 500 kilo civarında da bir ağırlığımız var.
Evet, doğrudur abi.
Doğru mu? Şimdi arka tarafta kimisinde bağımsız süspansiyon, kimisinde torsiyon çubuğu, motora, donanıma, üretildiği yere göre değişiyor. Bu araçların bir kısmı benim bildiğim Macaristan'da üretiliyor, bir kısmı Almanya'da üretiliyor vesaire. Karışık biraz o durumlar. Doğru mu?
Doğrudur abi. Bunda bağımsız süspansiyon var. 2020 model
1.4 turbo olduğu içindir muhtemelen.
Evet.
Tamam.
Sürüş modları olmadığı için, yani bu yakıt hakkında konuşurken de tekrardan değiniriz ama sürüş modları olmadığı için sürekli sport moddaymış gibi yakıtın fazla yakma durumu var. Yani ekonomi modu ya da işte eko modu yok.
Eco modu yok. F1 kulakçık yok.
F1 kulakçık yok.
Vites şöyle ama manuel kullanabiliyoruz.
Evet, manuel alıp kullanabiliyorum.
Aslında bu arabayı tercih edenler tabii ekonomik diye arabayı alıyor.
Evet.
Ekonomik de yakması gerekir. Yakıtı nasıl? Senin bir yani gerçek tüketim değerini bana bir söylesen aslında, şuradan da bakayım ben.
Fiyat bandı olarak yani sınıfının en uygunlarından ama yakıt olarak belki sınıfın en yüksek aracı olabilir. Ben Konya şartlarında evli arasında aşırı bir trafik yaşamıyorum. Ve ben genelde sakin kullanırım. Arabayı çok fazla yormam.
Hı hı.
O yüzden dolayı benim tüketimim yazın 8 litre bandında oluyor. Kışın da 8,5 işte 8.7'lere çıkıyor. Ama İstanbul, Ankara gibi yüksek trafikte ve dur kalkı çok olan yerlerde 11 litre bantlarında yaktığı söyleniyor. 1.1 falan ortalama yakıt olduğunu görseler inanmazlar o derece.
O kadar yani.
O kadar. Ben sakin kullanırım.
Yani bu arabada özellikle turbo beslemeli motorunda yakıt anlamında şikayet çok. Aslında dizeli tabii dizeli ekonomik. Az yakıyor ama dizel fiyatları benzinliğe yaklaştı. Dizel tercih edilebilir mi? O ayrı bir soru işareti.
Şöyle, bu arabanın dizelleri de az yakmıyor.
Ne kadar? 6-6,5 civarı değil midir?
Daha fazla 7 litre falan onlar da yakıyor.
Ciddi mi?
Aynen. Şehir içinde özellikle onların da yakıt tüketimi çok fazla. Uzun yolda tabii çok daha az, yani buna göre daha az yakıyorlar ama şehir içinde dizelleri de acayip yakıyor.
Yakıt anlamında yüksek diyorsun yani.
Aynen.
Peki kronik problemlerini biraz konuşalım. Çünkü almak isteyen insanlar bu arabanın sıfırı yok. İnsanlar ikinci el alacak.
Evet.
İkinci el alacağında da bizzat kullanıcısı yorumlaması daha mantıklı olur. Kronik problemleri böyle Opel'ler elektronik problemi çok çıkartır diye piyasada zaten böyle bir algı var. Senin yaşadığın problem var mı? Bildiğin kronik problemler var mı? Astra'nın da bir de J kulübü var.
Evet.
Herkesin bildiği gibi.
Popüler bir kulüp.
Facebook'ta filan herhalde bir 100 bin varlar yani <laughs> aşağı yukarı.
Evet. 100 bine yakın, 90 küsür bin bandı.
Bayağı büyük bir grup. Çünkü büyük de bir müşteri kitlesi var Astra'nın.
Her Astra J'nin ortalama 3 Astra J'nin bir Astra J Team diye yazısı vardır.
Yaz, evet aynen. Ben de bir ara üyeydim Astra J Team'e Astra'm varken ama herhalde 2016'da mı ne Astra almıştık, satmıştık filan. Neyse, kronik problemleri diyelim.
Evet, ben kronik bir problem yaşamadım.
Senin yaşadığın var mı?
Belki aracın şu an için her an yeni yeni olmasında olabilir ya da 44 binde aynen.
Kilometre 44 binde bu arada.
Ortalama 20 binde bende araç. Yetkili serviste bakım yaptırıyorum. Hani herhangi olabilecek minimum, yani minimum şartlarda arabayı yormaya çalışıyorum. O derece yormuyorum.
Titiz kullanıcı, sahibinden tam böyle garaj, kapalı garaj arabası.
Aynen titiz kullanıyorum. Ama işte kapalı garaja <laughs> benden daha az güneş görmüştür.
<laughs>
Ondan sonra ama bakımsız olanlarda Çoğunlukla bu termostat arızası, egzoz manifold arızası görüldüğünü söyleniyor. 2019 ve 2020'de termostat sorununun giderildiği söyleniyor. 2019 öncesinde çoğu kişi termostat için yazılım attırıyor.
Kesin problem gibi bir şey yani aslında değil mi?
Evet, termostat ve egzoz manifold arızası.
Bayağı kronik yani.
Yani kullananların çoğunun değiştirdiğini gözlemledim. Yani gruptan da birkaç kişiye sordum böyle. Çoğu kişi değiştirmiş.
Onun dışında başka problem yaşadın mı?
Sadece belki lastik basınç göstergeleriyle alakalı olabilir. Bunlar da direkt pil değişimi yerine sensörün değişimi gerekiyormuş.
Evet.
Aşırı pahalı. Yani pahalı bir sorun.
Ben onu yaşamıştım işte bir. Benim bir sensör problemi olmuştu. Bir de bunun dördünde ayrı sensör var. Dört tekerde ayrı sensör var.
Evet.
Biraz böyle maliyetliydi. Ben o problemi yaşamıştım. Serviste bir ufak bana fatura çıkarttılar.
Pili bittiği için pil değişimi yapılmıyor. Pil değişimi yapan birkaç yer duydum. O da böyle işte içindeki şeyi eritip tekrardan pil takıp yerleştiriyorlar. Bu da gayet uğraştırıcı bir şey. Yani onu da herkese nasıl güvenelim ya da kimi bulalım gibi. Tek değişimi de bir sensör başına ortalama 2000 liraya yakın bir fiyat çıkıyor.
Evet, yüksek. Bir de benim yaşadığım sıkıntı aslında, tabii ben arabayı LPG'li kullanıyordum. 1.6 atmosferi vardı bende. O benim motor ışığı yanıyordu. Ben arabayı yaklaşık 2-3 bin kilometrede almıştım o zaman. 2015'te mi 16'da mı ne, o yıllarda bir aldım. 7-8 ay binmiştim. Yaklaşık 35 bin kilometre yapmıştım o arabayla. Ve ben 25 binden sonra her böyle 2-3 bin kilometrede bir motor ışığı yanıyordu benim. Ha servise götürüyorduk. İşte ya şuradan yandı, silelim hasar kodunu, hata kodunu. Öyle bir geçiştirmiştik hani. Satmışlığım vardı ama bir motor ışığı yanıyordu bende. Ya muhtemelen ışık yakmasının büyük sebebi bu yakıt karışımından, zengin fakir yakıt karışımındandır ama
Olabilir. AFR ayarı dönüyor sanırım. AFR ayarının sağlıklı yapılmadığı tüm LPG şeylerinde, özellikle Opel'de hep yakıyor.
hep yapıyor da ya yaptırsam da yakıyordu.
Opel'de aşırı.
Yani bak o kadar yaptırmama rağmen gene yakıyordu. Öyle bir problem yaşamıştım ama ya ben Astra'yı kullandığım süre boyunca aslında severek kullandım. Mesela iç hacim biraz böyle rakiplerine göre bir tık daha dar diyebilirim bence. Göğüs çok büyük çünkü. Öyle bir dezavantajı vardı benim gözümde. İşte A sütunu bence bir dezavantajdı. Bunların yanında tabii donanımı biraz düşük kalıyor.
Evet.
Yani yıl olarak eski üretim olduğu için, ilk eski çıktığı için tasarım anlamında bazı insanlar, sende şimdi Tesla ekran var ortada ama burada hesap makinesinden hallice bir ekran var.
Sonradan takılmış. Evet. Aynen.
Tamam mı? Çok fazla tuş, aynen.
34 tuşlu bir şey var. Radyo var.
Tuşları öğrendim, öğreneceğim falan uğraşıyorsun. İşte bagajı mesela kapaktan açamıyorsun. Kumanda lazım, buradan açman lazım vesaire. Böyle bunlar handikap sayılabilir. Zaten Astra alıp da buraya ekran takmayan görmedim. Hani Tesla ekran olmasa da bir ufak geri görüş kameralı ekran pek çok kullanıcı takıyor.
Bunlarda park sensörü de yok.
Park sensörü de yok aynen.
Park sensörü işte kol dayama yok. Kol dayamayı da aynen.
Kol dayama, bak o da büyük bir eksi bence. Bu donanımlarda eksi. Tabii üst donanımlarda üstünde full paketleri bayağı dolu oluyor aslında.
Evet.
Opel'in böyle bir sloganı var aslında. Opel böyle teknolojiyi ulaşılabilir sunmaya çalışan bir marka aslında. Bu Matrix farlar falan ilk Opel sunmuştur.
Evet.
Ama dediğim gibi baz paketlerde, özellikle piyasada daha çok olan baz paketlerde böyle biraz Donanım eksiklikleri var.
Far demişken bunun farlarından yani çoğu Astra kullanıcısı şikayetçi, değiştirmeye çalışır ve arıza ışığı yakmayanını bulmak konusunda zorlanırlar. Çoğu far da burada aynen bunda da arıza ışığı yakıyor.
Far değişiminde veya LED far takarken ışık.
Evet.
Ya elektronik olarak evet ufak tefek problemleri var. Ama gene de şöyle düşünülürse şu an bu arabanın piyasası 800-900 bin bandında, doğru mu?
Aynen doğru.
Abi 800-900 bin liraya bir araba almak istiyorsun, tamam mı? Önünde seçeneğin sınırlı zaten. Atmosferik alacaksın bir seçenek, tamam mı?
Evet.
Toyota, Focus.
Civic'in eski modellerinden yani 2014-2015 diyebiliriz.
Ay, çok eski Civic'ler, evet aynen. Aynen sedan kasa almak istersen yani seçenek çok sınırlı.
Evet.
Bunlar içerisinde şimdi eski alacaksan gidip Civic alacaksın. Bilmem kaç yaşında Civic alacağına hani daha genç, risk böyle kazıklanma riskin değil mi?
12-13 yaşında.
Biraz daha düşüyor bu araçlarda.
Evet.
O açıdan mantıklı. Piyasada çok olması yedek parça anlamında sıkıntı yaşatmıyor. Hani
Evet. Sanayinin yarısı Opel ustası.
Opel ustası, <laughs> ustaço. Öyle bir durum var. Şurada hoparlör yok mesela, değil mi? Hatta arkada hoparlör yok.
<laughs> Yok. Yok. Arkada da yok.
Yok, arkada da yok. Doğru. Bak bu da bir dezavantaj olabilir. Arkaya illaki hoparlör ben taktırmıştım.
Bunda far yağmur sensörü de yok.
O tabii onlar, hadi onlar yok.
<laughs>
Ya adam hoparlör yuvası yapmış, arka kapılarda yok mesela bu donanımda.
Evet.
İşte şu ön göğüste yok.
Güvenlik açısından düşündüğümüz zaman belki diğerlerine göre daha öne çıkıyor olabilir.
Evet.
Yani sağlamlığı konusunda.
Sağlamlık bence de.
Onun haricinde çok ekleyebileceğimiz bir şey yok.
Bir de frenleri iyi biliyor musun? Ben frenlerini seviyordum bu arabanın.
Frenlerinden ben de memnunum.
Bundan önce bende Civic vardı. 40. yıl bu güzel o Civic'ler.
Evet.
Mugen body kit falan yaptırmıştım ona.
Evet.
Durmuyordu mesela o. Ondan buna geçince bu bayağı duruyor yani, ona göre duruyor yani. Astra J ile alakalı söyleyeceklerimiz bunlar. Ha, 0-100 performansı gösterecektik. Şöyle müsait bir yerde bir 0-100 yaparım ben size. Evet, şimdi bir 0-100 performansı yapalım arkadaşlar. Maksimum sürat değil, sadece 100 yapacağız. Şöyle gene 2000 deviri alıyorum. Kökledim. Oo, bayağı sardı ya.
İyi sardı.
Bayağı sardı yani.
<laughs>
Bayağı bayağı sardı yani. 90-100 kilometreye ulaştık şimdi, evet. Ayağımı gazdan çekiyorum ama yani bu çok sayılmayabilir. <laughs> İyi sardı. Biraz böyle lastiklerden kaynaklı bence. Hani yoldan diyeceğim, yolda mıcır yok. Ya şöyle performansı kötü değil arabanın aslında.
Yok, ben performans olarak aşırı memnunum.
Performansı iyi hatta yani, bayağı iyi.
Ben de bundan önce atmosferik motor vardı. Yokuş çıkacakken işte biraz kaptırmak gerekiyordu. İşte bayılmasın diye ya da işte sol şeritten gidemiyorsun yokuşlarda özellikle. Ama bunda herhangi bir şekilde her türlü yokuşta, bayırda, inişte sol şeride geçip yokuşta da hızlanabiliyoruz.
Evet, güzel.
Hiçbir sıkıntı çıkmıyor. Ha, yakıt tüketimi, anlık yakıt tüketimi 20, 25, 30'ları çok rahat görüyor.
Tabii.
Yani ondan yani çift tane ben en son 180 kilometrelik yakın bir yerde gittim.
Çift hanelerin altına inmiyordur yani.
Şöyle ortalama bir 30 kilometresi falan böyle inişli çıkışlıydı. Arkamda bir tane Focus beni takip ediyordu. Birazcık böyle peş peşe gittik. En sonunda ben yani uzamıştım biraz ama şey olarak yakıt tüketimi olarak hiç mi düşmez? Yani böyle 16 litre, 17 litre sürekli böyleydi.
Çok.
Yakıt çok, performans güzel ama performans iyi.
Performansta yani herhangi bir sıkıntımız
Evet arkadaşlar, genel olarak aslında J kasa ile alakalı umarım kafanızdaki soru işaretlerini gidermişizdir. Her şeyi konuştuk diye düşünüyorum. Öyle kendi segmentinde, klasmanında tercih edilebilecek, önerilebilecek bir araç diyerek videoyu da buradan bitiriyoruz.
tercihimiz var. Evet.
Emre'ye tekrar teşekkür ediyorum.
Rica ederim abi.
Yeni araba aldığında onun da test videosunu çekmek isteriz. Artık olmadı bir kıyaslama yaparız ikisiyle.
Yaparız.
Evet. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı da unutmayın. Onu da söyleyelim.
Tabii ki de.
Kapatalım. Bak burada abone değildi videonun başında.
<laughs>
Zorla abone ettik burayı da. Onun dikkatli gözlerden kaçmamıştır yani o <laughs> izleyenlerden.
Bir abone daha kazandık.
Hoşça kalın.